Avrupa Birliği Parlamentosu'nun bizlerle ilgili alacağı kararı ben tanımıyorum. Şu anda Türkiye Avrupa Birliği'nin üyesi değil, müzakereci. Sen nasıl oluyor da benimle ilgili böyle bir karar alıyorsun? Senin haddine mi? Senin haddine mi? Önce bir defa karşılıklı olarak olayları iyi analiz edeceksin. Olayları bileceksin. Ondan sonra kalkıp bu konuda konuşacaksın. Genişlemeden sorumlu olan bir adamları var. Buraya geliyor, bizimle konuşuyor. Benim karşımda en ufak bir antitez ileri süremiyor. Çıkıyor tweet atıyor. Bu ahlaki mi? Bu ahlaki mi? Öbür tarafta sosyal demokrat bir tanesi on beş gün önce bakıyorsun Türkiye'deki ana muhalefeti eleştiriyor. Şimdi de o yanlışını kendine göre düzeltmek üzere yeni bir açıklama yapıyor. Bu sefer o da bizi eleştiriyor. Ya sen biliyor musun buradaki olaylar nedir? Açıklamalar yapıyorlar. Gözaltına alınanlar bırakılsın. Emriniz olur. Hemen bırakacağız zaten. Ve biz yürütme olarak üzerimize düşeni yapacağız. Ben yargıdan da üzerine düşeni yapmasını bekliyorum. Bakın bu kadar açık konuşuyorum. Bu mesajın nereye gittiği bellidir. Yargıdan da üzerine düşeni yapmasını bekliyorum. İşte ben o samimi, çevreci, dürüst olan kardeşlerime diyorum ki bizi daha fazla üzmeyin. Siz oradan çekilin ve bizi o uç terör örgütleriyle iç içe olanlarla karşı karşıya bırakın. Biz o Gezi Parkı'nı temizleyelim ve bunu sahiplerine teslim edelim.